Abi ne bu?
Pasta işte oğlum. Fotoğraflı pasta görmedin mi hiç?
Yo abi görmedim ben böyle bir şey ömrümde. Duymadım ben böyle bir şey ya. Yeniyor mu abi bu?
Yeniyor oğlum, normal pasta işte.
Üstü de mi yeniyor abi fotoğraflı kısmı?
Oğlum arkadaş ne şaşırdın ya?
Ben hayatımda böyle acayip bir teknoloji görmedim abi. Yalnız Allah günah yazmasın ama kız biraz korkunçmuş abi.
Evet, biraz uğursuz duruyor.
Oynadı mı o? Orhan abi. Böyle bir teknoloji var değil mi abi? Eminiz değil mi abi?
Oğlum geri kaç lan. Yavaş yavaş. Kıyı kıyı. <laughs> Saygılar abla. Oğlum kaç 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 kaç.
Dün gece resmini yedim de attım.
<laughs> Oğlum güldürme lan, bu, bu tarafa bakıyor.
Abla çok tatlısın ya.
<laughs> Şş, bakıyor lan. Vallahi bakıyor. Başımıza iş gelecek. Şeker kız kimdi?
Şeker kız kendi.
Kendisi tam bir şeker kız.
Şş, pasta neyle acaba?
Lanetli lanetli. Vallahi buraya geliyor. Çok sinirlendi. Kaç lan, kaç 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 kaç.
Pasta bozuldu. <laughs>
Kaç.